Herkese selamlar. Bugün inceleyeceğim otomobil Citroen C3. Makyajlı C3, Feel, Feel Bold ve Shine donanımlarında ne tür özellikler var? Euro NCAP'ten kaç yıldız aldı? C3'ün Euro NCAP'teki güvenlik verileri nasıldı? Hepsine değineceğim. C3'ün tasarım, motor, teknik verilerini sizlerle paylaşacağım. Son videoma yoğun ilgi gösterdiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sürekli sayfayı yeniliyordum. Her an gözüm abone sayısındaydı ve hiç olmadığı kadar abone sayım arttı. Abone sayısındaki artışın harcadığım ayların, günlerin karşılığı olarak görüyordum. Bu mutluluk için hepinize çok çok teşekkür ederim. Hazırsanız videoya geçelim. Üçüncü nesil Citroen C3 önden sinirli bir bakışı var. Özellikle çekik gözlü farlarıyla, belirgin çizgileriyle hacimli bir görünüme sahip. Ama arkası da bir o kadar benim için hayal kırıklığı. Çok fazla yuvarlak bir görünümü var maalesef. Yumurta gibi. Zevk meselesi tabi ama ben biraz daha keskin çizgileri, hatları olan araçları seviyorum. Tabi C3 3. neslini 2016 yılında ürettiği için bir değişime ihtiyacı elbette ki var. C3 ülkemizde 3 farklı donanım ile satılmakta. Giriş paketi Feel, sonraki donanım Feel Bold, en dolu paketi ise Shine. Donanımların içeriklerinde neler var, ne tür özellikler, ne tür farklı özellikler bulunuyor? Gelin hep birlikte bir bakalım. Öncelikle donanımların güvenlik özelliklerine bir bakalım. Şerit ihlalinde uyarma, hız limit tabelasını okuma, sürücünün yorgunluk tespitinde uyarma, stepne ve arka koltuklarda Isofix, çocuk koltuğu bağlantısı özellikleri giriş donanımdan itibaren bulunuyor. Yani Feel, Feel Bold ve Shine donanımda standart olarak geliyor. Güvenliğe devam edecek olursak aktif güvenlik fren sistemi Feel ve Feel Bold donanımda bulunmuyor. Bu sistem çarpışma riskini azaltmakta 5 km ve üzeri hızdan sonra devreye giriyor. Hem araçları hem de yayaları algılamakta. Öndeki aracın ani durması veya aniden önünüze bir yayanın çıkması sonucu sürücünün reaksiyon göstermemesi durumunda aracı yavaşlatıp durduruyor. Sürücü dikkat uyarı sistemi de sadece Shine donanımda bulunuyor. Bu özellik ise 65 km ve üzerindeki hızlarda devreye giriyor. Çarpışma risk uyarısı, akıllı far asistanı yani geceleyin önde bir araç park ettiğinde uzun farı açıp kısmaya yarıyor. Kör nokta uyarı sistemi ile birlikte bu özellikler sadece Shine donanımda standart olarak geliyor. Konfor ve iç tasarıma geçecek olursak hız sabitleyici ve hız sınırlayıcı yani cruise kontrol, yükseklik ve derinlik ayarlı direksiyon, deri direksiyon ve sürücü ön kol dayama giriş paketi itibariyle Feel, Feel Bold ve Shine donanımda sabit olarak geliyor. Giriş paketten itibaren standart olan konfor ve iç tasarım elemanlarına devam edecek olursam elektrikli ön ve arka camlar yani 4 cam da otomatik, elektrikli ayarlanabilen ve ısıtmalı yan aynalar da Feel, Feel Bold ve Shine donanımda bulunuyor. Giriş paketi olan Feel donanımda manuel klima varken Feel Bold ve Shine donanımda dijital klima mevcut.
Arka park sensörü ve elektrikli katlanır yan aynalar giriş paketi olan Feel donanımda yokken hem Feel Bold hem Shine donanımda standart olarak geliyor. Ön park sensörü, geri görüş kamerası ve otomatik yanan farlar ise sadece Shine donanımda standart olarak gelmekte. Konfor ve iç tasarım elemanları olarak sadece Shine donanımda olan özelliklere devam edecek olursam, ısıtmalı ön koltuklar, yağmur sensörü, eve girinceye kadar önünüzü aydınlatma ve otomatik kararan iç dikiz aynası sadece en üst paket olan Shine donanımda standart olarak gelmekte. Teknolojik elemanlara bakacak olursak yol bilgisayarı, direksiyondan müzik sisteminin kontrolü, ön bölümde bulunan 12 voltluk güç soketi, USB bağlantısı ve Bluetooth, giriş paketi olan Feel'den en üst paket olan Shine'a kadar tümünde standart olarak geliyor. 7 inç dokunmatik multimedya ekranı, Android Auto ve Apple CarPlay giriş paketi olan Feel'de bulunmazken Feel Bold ve Shine donanımlarında standart olarak gelmekte. Unutmadan ekleyeyim, Feel donanımda 4 hoparlör bulunurken Feel Bold ve Shine donanımda 6 hoparlör bulunmakta. Dış tasarıma geçecek olursam ön farlar ve gündüz sürüş farları hem Feel hem Feel Bold hem Shine donanımda standart olarak gelmekte. Kapıların üzerinde bulunan kapının çizilmesini engelleyen Airbump ve ön sis farları giriş paketi Feel'de yokken Feel Bold ve Shine donanımda bulunmakta. Tavanın üstünde bulunan dekor Feel donanımda yok ama çift renk tavan özelliği ve üstteki dekor Feel Bold'da opsiyon olarak yani ekstradan para vererek alınabiliyor. Ama Shine donanımda bu iki özellik standart olarak geliyor. Karartılmış arka camlar ise sadece Shine donanımda mevcut. Giriş paketi olan Feel donanımda 15 inç jantlar bulunurken Feel Bold ve Shine donanımda 16 inç olarak gelmekte. Giriş paketi olan Feel'de çelik jant bulunurken Feel Bold'da 3D görünümlü jant kapağı, Shine donanımda ise helix alaşımlı jantlar kullanılmış. Citroen C3 iki farklı motor seçeneğiyle geliyor. 1.2 PureTech 83 beygir 118 Nm tork üreten motor 5 ileri manuel şanzımanı ile geliyor. Bu 1.2 atmosferik benzinli motor sadece Feel donanımıyla satılıyor ve liste satış fiyatı 181.800 TL. Engelli raporuyla yani ÖTV muafiyetiyle almak isteyenler ise 101.000 TL'ye alabilmekteler. Fabrika verilerine göre şehir içi yakıt tüketimi 5 litre, şehir dışı ise 3.8 litre. 980 kilogram ağırlığa sahip olan C3'ün sıfırdan 100 km hıza 13.3 saniyede çıkmakta. Bu arada çıkabileceği en yüksek hız 169 km/saat. Unutmadan ekleyeyim, bagaj hacmi de 300 litre, yakıt tankının hacmi ise 45 litre.
Şimdi diğer motora geçelim. 1.2 turbo beslemeli 110 beygir 205 Nm tork üreten motor 6 ileri otomatik şanzıman ile geliyor. Bu motor iki farklı donanım ile satılmakta. Feel Bold donanımlı liste satış fiyatı 216.200 TL. ÖTV muafiyetiyle almak isteyenler ise 120.000 TL alabilmekteler. Shine donanımı ise 229.000 TL. ÖTV muafiyetiyle almak isteyenler ise 127.200 TL alabilmekteler. Şehir içi yakıt tüketimi 5.6 litre, şehir dışı ise 4.1 litre. 110 kilogram daha ağırlaşan otomobil sıfırdan 100 km hıza 10 saniyede çıkmakta. Çıkabileceği maksimum hız ise 191 km saat. Euro NCAP değerlerine geçecek olursak C3'ün son nesli 2016'da üretildiği için Citroen Euro NCAP'e 2017 yılında aracını yolladı. Genel klasmanda yani ortalama olarak 4 yıldız aldı. Yetişkin yolcuda %88 alırken yetişkin yolcuda en düşük puanı arkadan çarpmadan aldı. O da 2.7. Çocuk yolcuda ise %83 almış, yayadan %59 almış. Güvenlik yardımcısı öğelerden de %58 almış. Video uzamasın diye Euro NCAP değerlerini de daha fazla açıklamadım. Eğer isterseniz bundan sonra daha fazla değinebilirim. Bunu yorumlarda belirterek bana yardımcı olabilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Esenle kalın.